Merhaba arkadaşlar. Zerya bugün oyuncaklarını çıkarmış. Gördüğünüz gibi her yere arabaları dizmiş. Bugün arabalarla oynayacak galiba, değil mi Zerya? Sen arabalarla oynamayı seviyor musun?
Evet.
Evet, bugün Zerya bizim için arabalarla oynayacak. Gerçeği buraya çıkarmış. Bu küpleri de galiba kulede yapacakmış bize. Zerya, kule mi yapacaksın sen? İçinden bir şey çıktı. Evet, alayım ben bunu. Sen kule mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Evet Zerya, hadi bize kule yapsana. Zerya, sen böyle üst üste koyup kule yapıyordun ya, yapar mısın? Piramit yapıyordun gerçeği. Dur şöyle bırakıyorduk üst üste. Kaç tane bırakıyorduk? Çok mu? Evet, biraz çok bırakıyorduk. Şöyle bırakıyoruz arkadaşlar bir sürü üst üste. Zerya, sen de yapıyorsun. Hadi bakalım kim yapacak? Ben önce yapacağım Zerya. Ben önce yapacağım yoksa sen mi önce yapacaksın? Sen mi? Göreceğiz bakalım. Bak ben daha hızlı yapıyorum ama. Bence ben yapacağım Zerya. Bak benimki bitmek üzere. Piramit yapıyorum, piramit.
<laughs>
Sen yapabiliyor musun piramit?
Evet.
Hayır, sen yapamıyorsun. Ben yapıyorum. Benim piramidim hazır.
Dur.
Biraz güzel olmadı ama idare eder. Evet Zerya, benim piramidim hazır. Gördün? Evet. Hadi şimdi gel. Sen hangi Barbie'lerini arabaya koyacaksın? Hangi Barbie'leri arabaya koyacaksın?
Ben bu koyacağım.
Onu koyacağım. Pembe arabaya mı, yeşil arabaya mı?
Pembe araba.
Pembe arabaya. Tamam, sen onu pembe arabaya koy. Ama kızı yavaş koymadın. Kızı baksana ne hale koydun. Güzelce koy. Tamam. Böyle aferin. Ay saçlarına bakar mısın Zerya? Rapunzel gibi upuzun saçları var Barbie'nin. Başka hangisini koyacaksın? He, çikolata kızı bırakıyor. Ellerini böyle güzelce öne doğru getirsen çok güzel olur. Aslında Zerya, bu Barbie motosiklet için daha uygun, biliyor musun? Çünkü burada öbür türlü duramıyor ya. Bir motora bindirsene Barbie'ni. Bu motorda daha güzel duruyor. Çünkü bu diğerleri duramıyor motorda. O yüzden. Dur yardımcı olayım sana. Evet. Diğer elini de getir. Aa, düştü, düştü. Düştü. Senin Barbie'n düştü. Sen hala elini tutuyorsun Zerya. Dur. Dur şöyle yapalım. Abla bunu çok güzel yapıyordu. Dur ben yapacağım. Zerya bu oldu gibi baksana. Oldu bence. Sence?
Bence de oldu. Yeterli böyle bence. Güzel. Ben beğendim. Ama bu diğer arabalara kim biniyor? Zerya, burada çok güzel başka arabalarımız var. Bunlar dinozorlu mu? Zerya, senin dinozorlu arabaların var. Sen dinozorlu arabalara ne yapıyorsun? Aa, bunlar gidiyor bir de böyle Zerya. Oo! Gördün mü nasıl tırmandı? Bak şu arabaların üstünden geçebiliyormuş Zerya. Gördün mü Zerya? Çok güzel gidiyor. Tabii güzel gidecek değil mi? Bak şimdi geliyor. Aa Zerya, gördün mü nasıl gittiğini? Bak. Bak. Şöyle ters de yaptım. Öyle de gitmeye başladı bu dinozor. Oo! <laughs> Çok güzel gidiyor. Bak gördün ne güzel gitti. Dur. Bak. Bak bak. Gördün mü? Çok güzel gidiyor. Vay, tek ayak üstüne kalkıyor. Onun elbisesini çıkarmış mısın? Düz yaptım. Ama siz yanlış giydirmişsiniz bu Barbie elbisesine. Niye? Ama siz çok kötü yapmışsınız bu Barbie'ye. Yazık değil mi Barbie'ye?
Evet.
Yazık. Neyse bir şey olmaz, ters olsun. Sen giydirmişsindir ters, değil mi? Niye ters giydirdin ki Barbie'ne? Daha mı güzel olduğunu düşünüyorsun? Ama güzel olmadı. Al bakalım. Güzel oldu mu? Olmadı, beğenmedin. Bir şey olmaz. Öyle kalsın, sonra düzeltirim ben sana. Ama düzelttiğimde de bir daha bozma o zaman, olur mu? Çünkü siz hep bozuyorsunuz ya, günah. Zerya, Chelsea var ya, Chelsea'ni de buna bindirebilirsin. Bu küçük motora. Evet, bizim böyle küçük motorumuz var. Chelsea'yi de buna bindirelim. O diğer Chelsea'nin elbisesini de çıkarmışsınız yine. Evet, o değil, bak oradaki Chelsea'yi söyledim. Onun kıyafetini niye çıkarmışsın Zerya?
Araba koydum.
<laughs> Arabaya mı koydun? Evet. Tamam. Bak bu da tam Chelsea'ye göre Zerya. Chelsea'ye göre. Küçük motor, büyük motor. Bak bunlar da dinozorlu arabalar. Zerya arabaları çok seviyor. Bu küçük araba. Bu da tren herhalde ama parçaları yok. Aa bak burada da motor var Zerya. Bir sürü motor var. Burada da kamyon var Zerya. Kamyona ne yapacaksın Zerya? Kamyonu nereye götüreceksin? Aa bak bu da yeşil, o da yeşil. İki tane yeşil araban var senin Zerya.
Bu da pembe, bu da pembe.
Evet bunlar bak pembe pembe ama bunun bak başı sarı, bununki mavi.
Bu da pembe.
Bu da pembe ama bak bu da yeşil.
Ay, bu da değil.
Bir sürü yeşil var, bir sürü pembe var, gördün mü?
Kocaman.
O kırmızı. Bu minnak olan araba kırmızı. Senin kazağın gibi, senin kazağın da kırmızı biliyor musun? O kim?
Veya
Miyav. Sen kedi misin?
Da bebe.
Evet, benimki siyah, ben Wednesday'im.
Evet.
<laughs> Ben Wednesday. Ama senin de taytın bak, senin taytına bak siyah.
Bak bu da bak.
Evet, biz bir sürü pembe renkleri biliyoruz. Peki.
Bak
Evet. Peki mavi hangi renk Zerya? Mavi nerede? Evet, onun kıyafeti mavi. Sen çok akıllısın. Tebrik ederim seni.
da bebe.
Efendim?
Bu da bebe.
Bakayım. Evet, onun da kıyafeti pembe. Ayıcığımız da pembe.
Bu da bebe.
Evet, o da pembe. Her yer pembe. Avizemiz de pembe. Evet. Zerya da pembe. Evet, senin kıyafetin orada, o da pembe.
Evet, öyle pembe.
Her şey pembe Zerya. Niye pembe?
Evet. Öyle.
Öyle. Niye öyle?
Çocuk
Çünkü sen bir kızsın.
takıştı.
Evet, o yüzden kızlar pembe rengi çok sevdiği için her yer pembe oldu, değil mi?
Evet.
Senin bak evin de pembe.
Evet.
Gördün mü?
Adam hadi.
Ne?
Adam da.
Evet, bak oradaki oyuncaklar da pembe. Her yer pembe.
Evet, adam.
Diğer oyuncaklarımızda da var bir sürü pembe. Kutunun içinde de bir sürü pembe var.
Evet.
Evet. Zerya pembeyi çok seviyor. Evet. Zerya, her şey pembe olsun.
Evet, çok iyi ben de.
Ama senin kıyafetin kırmızı. Başka bir gün her şeyi pembe yapalım mı?
Evet.
Evet, anlaştık o zaman. Tokalarımız, saçımız, her şeyimizi pembe yapacağız.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Zerya hepinizi çok seviyor.